Tamam. Evet sevgili izleyicilerimiz, devam ediyoruz. Yine Hacer Günaydın 2006, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz. Ve aktarmaya devam ediyoruz. Yine İpek Belen 2003, Hasan Ercan 2006. Evet, görüntüler aktarmaya devam ediyoruz.
En büyük dedeleri. Tevfik Günaydın. Kendini bulamadı. Kendini bulsaydı.
Yine günaydın. O kim? İyi oluyor.
Aynı. Tabii beden. Neyse öbürlerini yettik de. De karşıdaki Lütfiye Türkmen al. Tamam. Burası köyümüzün fidanlığına geldik. Çekim yapmaya. Çekim yapacağız burada. Yukarıçulhalı köyünde. Fidanlığında. Sen boş durmadın.
Ben siz gelmeden geldim bu.
Biz önce geldik sen de.
Seni çekmediler mi bugün?
Yok oğlum. Yok.
Evet sevgili izleyicilerimiz, röportajlarımız devam ediyor. Yine Yukarı Çulhalı köyünde bir fidanlıktayız. Çam fidanlığı değil mi abi burası?
Evet. Evet.
Mikrofonu sana vereyim.
İlk önce Yozgat TV'den buraya geldiğin için çok çok teşekkür ediyoruz. Buranın tanıtımı için. Bura 1990'lı yıllarında Lütfullah Kayalar döneminde kurulan bir fidanlığımız. O tarihten bu tarihe kadar şu anda üretimlerimiz devam ediyor. Şimdi şu anda zaten mevsimin son dönemleri. Artık bu mevsimden sonra sevkiyatlarımız başlamak üzere.
Evet.
Yağmurlar başladıktan sonra şu anda işçilerimiz de yukarıda devam ediyor. Yapacak işlerimiz bu kadar. Başka bir şey diyemiyorum ben.
Sen nerelisin abicim?
<laughs>
Biraz da kendini anlat.
Ben Yukarı Çulhalı Köyü'nden Ahmet Ceyhan. Akdağ'a 2004 yılında göç ettim. Şimdi şu anda özel resmi araç kullanıyorum. Yaptığım görev bu. Sabah gelip akşam gidiyorum. Başka da bir şey diyemiyorum <laughs> şimdi sen de bana.
Ben en çok şeyi merak ediyorum abi. Şu bulutlar mı, duman mı, ne o siyah dumanlar, buharlar var ya. Neden oluşuyor bu sisler abi?
Bu sisler yağışlardan dolayı hava karıştığı zaman da yükseklere burslar ve sisler çöker. Ve aşağılar engin olduğu için o kadar değildir. Yağışın olduğunun belirtisi bunlardan.
Yani diyorsun ki yağmur yağdığı zaman toprakta böyle nemlendiği zaman o dışına böyle buharlaşma oluyor, sis oluyor değil mi o?
Evet. Nem he. Buharlaşma oluşuyor he. Evet. Evet. Evet.
Duman gibi kokusu falan yoktur değil mi?
Yok. Güzel temiz havası vardır buraların öyle.
Değil mi?
Evet.
Gerçekten güzel havası var abim. Var mı gurbette tanıdıkların şöyle selam gönderebileceğin?
Gurbette tanıdıklarımız vardır. Hepsi de zaten tanıdığımız Yukarı Çulhalı Köyü'nde olaraktan yurt dışında ve Türkiye genelinde bulunan tüm köylerime saygı ve selamlarımı sunar. Diyeceğim bu kadar.
Nerede işçiler, nerede?
İşçilerimiz şimdi şu anda yukarıda devam ediyorlar.
Ne iş yapıyorlar orada?
Onlar şimdi şu anda güz mevsimi geldiği için repikaç yapımına başlayacağız.
Heh.
Onun hazırlıklarına devam ediyoruz. Yarın bir günde onların çalışmasına başlayacağız.
Evet. Hadi gidelim de onları da şöyle bir çekelim o zaman.
Şimdi şu anda işçilerimiz yukarıda. Evet.
Gel sen ver de ben düzeyim gel. Ama çamları şöyle tutun da. Neye kaldırıyor bugün?
Göndereyim. Muş'ta uzman çavuş oğlum var. Ona çokça selam gönderiyorum. Daha ne diyeyim?
Sen ne yapıyorsun burada?
<laughs> Ben fidan düzüyorum. Fidan yetiştiriyor.
Burada çalışıyorsun.
Burada çalışıyorum 15 senedir. İşte bunları yapıyor. Çam yetiştiriyor. Sarı çam, kara çam, alıç, alhat, kuşburnu. Baharın ekerik bunları. Fidan ağaçlama yaparız. Sonra güzünde arabalar gelir. Gönderirik Türkiye'nin her tarafına. Bunlar da arkadaşlarımız.
Bir selam gönder akrabalarına.
Akrabam ya. <laughs> Ankara'daki görümcelerime, Muş'taki oğluma, <laughs> akrabalarımın hepsine selam gönderiyorum. <laughs> Alın.
Varlı.
Nereli?
Dalbaz.
Ora nerenin?
Ay ha.
Davulbaz.
He.
Davulbaz'ı çektik.
Yok kadın Akdağmadeni
He.
Hatırladın mı beni?
Davulbaz köyünde.
Ben geldim ya Davulbaz'a. Çektik ya orayı geçen sene.
Görmedim.
Muhtarın annesi o da.
Bir selam gönder.
Selam ederim, gözlerinden öperim.
Kime gönderiyorsun?
Kardeşlerimi,
Hı.
halalarımı, akrabalarımı selam ederim, gözlerinden öperim.
Teşekkür ederiz.
He.
Bir kendini tanıt önce.
Ben Semra Güler, Davulbaz köyündenim. Anne, teyze size çokça selam söylüyorum, öpüyorum.
Ne yapıyorsun sen burada?
Çalışıyorum, 10 senedir çalışıyorum. Aynı arkadaşlar gibi onların yaptığı aynısını ben de yapıyorum. Daha ne söyleyebilirim?
Kaçma hala, kameradan kaçma, gel buraya gel. Bir selam gönder çoluğu çocuğa ya.
Yok yok ben konuşmuyorum. Yok yok ben konuşmuyorum. Yok buralar.
Bak işte bak bak bak. Al al. Bir kendini tanıt.
Yok.
Utanma utanma.
Yok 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 yok.
Çekinme çekinme, al.
Yok yok.
Kardeşime de öten yolladım selamı da.
Olsun yine gönder.
Ben Yukarı Çulhalı köyünden Fransa'da kardeşime selam ediyorum. Gözlerinden öpüyorum çocuklarım. Almanya'da amcamın uşakları var. Onlara da selam ediyorum. Ellerinden öpüyorum.
Teşekkür ederiz.
Turan ben sana teşekkür ediyorum. Selam söylüyorum. Çocukların gözlerinden sevme selam ediyorum. Mustafa abime de hepsini de selam ediyorum.
Bugünkü çekimimize Tuğrul Günaydın abimiz sponsor oldu.
Bugün kimine mi?
Evet.
Turan bugünkü çekimime teşekkür ediyorum. Çocukların gözlerinden sevme selam. Sen de öpüyorum.
Sen nesi oluyorsun Tuğrul abinin?
Ben emesinin kızıyım.
He. Emmisinin kızısın.
Emesi.
Tamam.
Halasının kızıyım.
İyi hadi bir el salla.
Oldu.
Yaptı yok.
Evet, çekimlerimiz devam ediyor. Fidanlıktayız. Bu fidanlık gerçekten geçen sene Davulbaz Köyü'ne gelmiştim ama burayı görmemiştik. Burayı kim yaptırdı abim?
Zamanında Orman Bakanı iken Lütfullah Kayalar Bey yaptırdı.
Evet, Lütfullah Kayalar gerçekten güzel bir şey yapmış.
Evet. Evet.
Allah razı olsun diyelim. Çünkü böyle bir yerde insanların çalışması, ekmek yemesi, kaç kişinin sebeplenmesi çok güzel bir şey abim. Sen nerelisin abim?
Ben Yukarı Çulhalı'danım.
Hı.
Ben de burada işçiydim. İşçi olarak çalışıyordum. Emekliye ayrıldım.
Evet.
Şimdi de kadınların başında işçi çavuş olarak görev yapıyorum tekrar.
Evet. Kaç kişi çalışıyor şu anda?
İlkbaharda yaklaşık 50 kişiye yakın çalışıyor. Tabii tüp doldurma işi bittikten sonra 20 kişiye düşürüyoruz.
Evet.
Biraz daha işler hafifledi miydi 10 kişiye düşürüyoruz çalışmayı. Tabii erkek işçilerimiz de var. Ayrıyeten çalışıyoruz.
Evet. Peki buranın sistemi nasıl çalışıyor? Biraz sistemden bahseder misin? Çamları ne zaman ekiyorsunuz? Ne zaman büyüyor? Ne zaman nerelere satılıyor? Kaç liradan satılıyor?
Evet. Çamların dikilme mevsimi ya şimdi 10. aydan sonra yağmurlar başladıktan sonra bu yetiştirdiğimiz fidanlar dikilmeye başlar.
Hı.
Tabii fidanın fiyat oranında şef olarak şef ayarlar ya da genel müdürlük ayarlar.
Heh. Evet.
O şekilde devam eder.
Yani her yıl fiyatı değişiyor.
Evet, değişiyor.
Yani enflasyona göre. Peki Yukarı Çulhalı köyünde gurbetçilerden tanıdıklarım var mı? Şöyle bir selam gönder onlara abicim.
Evet, Ankara'da yeni taşındı oğlum. Gölbaşı'nda oturuyor.
Hı.
Buradan selam gönderiyorum.
Evet, yurt dışında tanıdıklarım var mı?
Var tabii.
Onlara da bir selam gönder.
Amcamın kızı döndü var Fransa'da. Ona da selam gönderiyorum.
Teşekkür ediyoruz abim. Yine yanımızda bir abimiz daha var. Senin isim ne abim?
Ertuğrul Adaş,
Nerelisin abim?
Çulhalı, Yukarı Çulhalı köyündenim.
Yukarı Çulhalı köyündensin. Burada çalışıyorsun.
Evet, burada çalışıyorum.
Ne kadar zamandır çalışıyorsun?
Nisan ayından bu tarafa çalışıyorum.
Evet, Nisan ayından beri.
Nisan ayından bu tarafa.
Kaç kişi burada çalışıyor Çulhalı köyünden?
Bu şu anda 6-10 kişiyiz.
Şu anda 10 kişi ama yazın çoğalıyor bu, değil mi?
10 kişiyiz. Yazın yani Nisan Mayıs aylarında 50-40 o aralarda yani bayanlarımız var, erkeklerimiz var. Tüp düzümünde, bu çamlara ekimde.
Evet.
Onlar çalışıyor.
Var mı gurbette tanıdıkların?
Var amcamın oğlu. Zaten amca uşaklarıyık.
Öyle mi?
Haydi.
He.
Tüm gurbetteki arkadaşlara selam olsun.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyoruz size de.
Sağ olasın abi.